otuz Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yedi Kenan Evren'in Genelkurmay Başkanlığına getirilmesi. Başbakan Demirel güven oyunu aldıktan bir süre sonra Ağustos Şûrası toplandı. Genelkurmay Başkanı Semih Sancar, Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk'tü. bin dokuz yüz yetmiş yedide Başbakan Süleyman Demirel'in Kara Kuvvetleri Komutanı ve dolayısıyla Genelkurmay Başkanı yapmak istediği kişi üçüncü Ordu Komutanı Orgeneral Ali Fethi Esener'di. Ancak en kıdemli komutan birinci Ordu Komutanı Orgeneral Adnan Ersöz'dü. Demirel Kara Kuvvetleri'ne Esener'i atayınca generaller bu muameleyi kabullenemediler ve mahkemeye başvurdular. Mahkeme atama kararını iptal etti. Ağustos ayı T S K atamaları birçok sancının da yansıması olarak ortaya çıkmıştı. Önceki aylarda Kara Kuvvetleri Komutanı Namık Kemal Ersun emekliye sevk edildiği için Kara Kuvvetleri Komutanlığı boşalmıştı. Başbakan Demirel, üçüncü Ordu Komutanı Ali Fethi Esener'in Kara Kuvvetleri Komutanı olmasını istediği için böyle bir talepte bulunmuş, Genelkurmay Başkanı Semih Sancar ise Esener'e karşı olmasına rağmen kararnamesini hazırlayıp Çankaya'ya çıkarmıştı. Kendisi gibi general olan Fahri Korutürk'e bu atamaya karşı olduğunu söylemişti. Korutürk bu tüyo üzerine Ali Fethi Esener'in kararnamesini tam iki kez geri çevirdi. Başbakan Demirel'in bu konu hükümetin prestiji haline gelmiştir şeklindeki ısrarına rağmen Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk, Çankaya Köşkü'ne gönderilen Esener'in kararnamesini imzalamayınca otuz Ağustos'ta Esener ve Ersöz emekli oldular. Geriye Ege Ordusu Komutanı Orgeneral Kenan Evren kaldı. Evren önce Kara Kuvvetleri Komutanı, ardından da Genelkurmay Başkanı oldu. Hükümetle inatlaşan Cumhurbaşkanı'nın tavrı üzerine Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na gelebilecek üç general de emekliye sevk olunmuş, emeklilik için gün sayan generallerin ise önü açılmıştı. Ege Ordu Komutanlığı'na atanan General Kenan Evren de bunlardan biriydi. Kenan Evren'in önü sürpriz bir şekilde tekrar açılmıştı.